Singapur Tıp Birliği'nin resmi dergisi olan dünyaca ünlü Singapur Medical Journal'ın iki bin yirmi üç yılının en iyi araştırma makalesi ödülünü Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Kadın Doğum Kliniği öğretim üyesi Doçent Doktor Hasan Energin, bebek kordonları ile ilgili yaptığı araştırma ile kazandı. Doçent Doktor Hasan Energin ödülünü Singapur'da düzenlenen törende aldı.
Bu derginin özelliği S C I dediğimiz e, tıp camiasında e, önemli olan bir endekste endeksleniyor olması. Aynı zamanda bu endeksin de en çok atıf alan dergilerinden dergileri grubuna giriyor olması.
Energin, araştırmanın bebek sağlığı açısından önemli olduğunu vurguladı.
Bu araştırma doğum, doğum yapan, yeni doğmuş bebeklerde kord kanı sağımının e, bebek sağlığı üzerine etkisi araştırıldı.
Doçent Doktor Hasan Energin, araştırmada kendisine destek veren üniversite yönetimine de teşekkür etti.
Öncelikle aileme, sonrasında Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Cem Zorlu'ya, e, Sayın Dekanımız Profesör Doktor Şükrü Naim Güner'e e, ve Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Ali Acar'a bize e, böyle güzel bir akademik ortam sağladıkları için teşekkür ediyorum.